Şimdi biraz net web sitesi yapmaktan bahsedeceğim aslında. Yani şey diyelim, temiz web sitesi. Yani hakikaten güzel, böyle güzel gözüken web sitesi tasarlamaktan bahsedeceğim size biraz. Benim sevdiğim örneklerden bir tanesi Vatan Bilgisayar'ın kendi web sitesi. Bizim müşterimiz değil Vatan Bilgisayar ama ben web sitelerini beğeniyorum. Burada bakın bir ürün var burada. Ve bu tarafta yine kullanıcılarımızın e, bir ürün ismi ve fiyatı ve sepet ekle butonu vesaire var burada. Yine burada üç bin T L üzeri tüm T V'lerde yüzde on indirimli olan bir kısmına beraber gelmiş. Web sitesine dikkat ederseniz normalde mavi renkleri ağırlıklı. Yani teknolojinin rengi olmak itibariyle mavi renkleri ağırlıklı ama bir renk farklı. Sepet ekle butonu. Doğru bir hamle bu. Çünkü kullanıcı ilk bakışta odaklandığı en farklı ve radikal renk orada sepet ekle butonu olması son derece normal bir şey. Ve güzellik şu ki hangi yeşile tıklarsanız tıklayın firma para kazanıyor. Yani istersen sen şuradaki sepet ekleye tıkla, istersen şuradaki seç butonuna tıkla. Şu kargo bedavayı görmeyelim şimdilik. Bu kısımda bu kullanıcı buradan para kazanıyor. Ve diyelim ki kullanıcı aşağı inmeye başladı. Bakın deneyimi nasıl iyileştirmişler. Baştan başlıyor. Dikkat ederseniz sepete ekle butonu yukarıya sabitlendi. Biz buna sticky menü diyoruz. Yani yapışan menü diyoruz. Bu yapışan menüyle beraber kullanıcının fiyat ve sepete ekle yani call to action yani C T A butonuna odağını hiçbir zaman kaybetmiyor kullanıcının. Hatta hatta güzel yaptıkları bir şey daha var. Bakın burada ürünün görseli belirli bir süre boyunca daha orada durmaya devam ediyor. Bu sayede aslında ürünün fotoğrafından da kopmamış oluyorsun. Fiyattan zaten hiçbir zaman kopmamış oluyorsun. Güzel, temiz bir deneyim yaşatıyorlar bize. Pekala, hadi şimdi ürünü sepete eklediğimizi varsayalım. Bakalım nasıl bir deneyim yaşayacağız. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şimdi yeniden başlayacak şimdi. Ee, kullanıcının sepete ekleme adına bakalım. Kullanıcı sepete ekleme butonuna bastı. Karşımıza böyle bir ürün sepete eklendi diye bir şey çıktı karşımızda. Garanti süresini uzatmak ister misiniz gibi bir şeyler çıkıyor yine aynı şekilde. Sepete git diyebilirim veya garanti süresini uzatmak üzere bir şeyler ekleyebilirim. Dikkat ederseniz yeşil renk hala devam ediyor. Bakın sepet devam et butonu halen yeşil kalmaya devam ediyor. Ve yukarıya sepet, teslimat, ödeme gibi olan kısımları yazmış durumda. Bu sayede de kullanıcının nerede kaldığını son derece rahat takip ettiğimiz bir deneyim yaşıyoruz. Bir de yine yapılan bir şey daha var. Bakın buradayken, bu ekrandayken yukarıda menüler var. Bilgisayar, notebook, ürünler vesaire diye ürünler var. Buraya geldik, menü kayboldu. Ne yapıyor? Kullanıcıyı başka yere yöneltebilecek herhangi bir yere doğru yöneltmiyor. Menü, menüyü kaldırdı, adımları koydu, renk konusundaki tutarlılığını sürdürdü. Yeşile basınca para kazanıyor şirket ve bu sayede de daha rahat kullanışlı, gerçekten dönüş oranı yüksek bir web sitesi tasarlamış bence Vatan Bilgisayar bu tarafta.